Öncelikle hepinize günaydın arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün bayram vlog çekeceğiz. Öncelikle kahvaltı hazırlayacağız. Sonra gezmeye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, hıyarımızı aldık, bıçağımızı aldık. <laughs> Şimdi doğruyoruz güzelce. Kameraman ben biraz çekince göster. Ana. Şuna bak. Arkadaşlar köylü gibi demedim mi daha demin ana? Oha, nasıl oluyor ya? Tövbe tövbe. Evet arkadaşlar, şimdi domatesleri yerlerine dizeceğiz. Ay salatalık. <laughs> Ya salatalığa domates diyorum. O zaman domatese de salatalık deriz. Ana çöpünü attım. İkili ikili gönderiyorum. Evet arkadaşlar, domatesleri de kesiyoruz şöyle hızlıca. Şu anda çok hızlıyım arkadaşlar. Şunu da aynı şekilde keselim. Sonra şöyle. Sonra bunu da aynı şekilde. Evet arkadaşlar, yumurta çırpacağız şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi ceviz katıyoruz şöyle tabağımıza. Arkadaşlar iki saattir uğraşıyorum ya. Çok yoruldum. Evet arkadaşlar, ben üstümü giyindim. Gö- göster şöyle bir. Arkadaşlar bakın arkama. Yazılı. Arkadaşlar bakın, bir de şurada cebi var. Buna şeker de doldurulur. <laughs> Biraz. Bence güzel. O zaman birazdan görüşürüz. Arkadaşlar bu arada full time si- siyah oldum. Şimdi şişe çevirmece değil, kolonya çevirmece oynayacağız. Niye diye sorun. Çünkü bayrama özel. Bayramda şişe çevirmece değil, kolonya çevirmece oynanır. Göster kameraman. Bu durursa sizin için. Durduğunda.
Oo, sizler için de. Diğeri de kameraman için olsun. Durursa. Arkadaşlar çok hızlı atarsanız belki durur. Bak deneyin. Bak durmuyor çok hızlı atınca. O yüzden biraz yavaş atacağız. Bakın. Demek ki şöyle atacakmışız biraz havaya. Diğeri de ailem için olsun durursa. Bu da ailem için. Bu da abone olun için durana kadar. Hemen abone olun. Beğenin de. Bakın. Hemen beğenin. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, güneş kremimiz eksik olmaz. Bu fikir benden çıkmadı, kameramandan çıktı. <laughs> İnşallah komik durmuyordur. Oluyor mu? <laughs> Oh. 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 Ah. Mm. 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 Oh. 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 Oh.
<laughs> Cuma namazı abdesti.
Oh. Amin. Arkadaşlar güneş kremimizi de sürdük. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar kameramana sürüyoruz.
Bıyık yaptım. Lan. Oh. Ah. Oh. Ah. Oh. Oh. Evet arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Çekme. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi size bir bağcık bağlama şekli göstereceğim. Şöyle. Önce şöyle yapıyoruz arkadaşlar, sıkı. Önce birini alttan birini üstten yapıyoruz. Şöyle şöyle şunu şöyle tutuyoruz. Diğerini de tutuyoruz şöyle ve çekiyoruz. Bu kadar. Arkadaşlar ben diğerini bağladıktan sonra geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi annemgilin köyünde mezarlığa geldik. Birazdan görüşürüz. Arkadaşlar suyumuz bitti, su doldurmaya gidiyoruz şimdi. Sulu su yerinin orada görüşürüz. Arkadaşlar suyumuzu dolduruyoruz. Arkadaşlar başka bir yere geldik, şimdi dama çıkacağız. Arkadaşlar şöyle bir manzarayı gösterelim. Çok fazla ses var ya, göster manzarayı. Gel biraz şuraya. Arkadaşlar gel, daha iyi bir manzara buldum. Yolu çek. Şelale mi orası?
Bilmem.
Damda görüşürüz. Anladın mı?
<laughs> Burası güzelmiş.
Oturak mı? Temiz midir?
Bilmem, temizdir. Otur istersen.
Arkadaşlar şimdi dama geldik. Göster, biraz yüksekteyiz. Gel aşağı göstereyim.
Şurada terk edilmiş bir ev var bak.
Dur sen beni çek. Arkadaşlar hazır mısınız? Yaşar. Yaşar. Mükemmel bir...
Eve bak.
Atlayın.
Şurada terk edilmiş bir ev var.
İyi, şunu. Girek mi? Oha, merdivene bak.
Yok daha ne?
Çökmüş, yakınlaştır.
Hmm. Hı hı. Zoomladım.
Şunu da zoomla. Beyin var.
Hayır ya.
Beyin var içinde.
Hayır yok.
Atlayayım mı aşağı?
Gel biraz bu tarafı gösterelim.
Ölür müyüz? Ölür müyüz?
Bilmem.
Aa gel gel, soba var. Yetişir miyim?
Yok yok elleme. Çok fazla ses var.
Bakalım kim böyle ses yapıyormuş. Şu anda bakış yapıyoruz.
Şu tarafta bir. Aa gördüm gördüm. Dur zoomluyorum hemen.
Kuş bakışı.
Zoomluyorum hemen. Şu gözükürse evet.
Ben videoda görürüm. Hah, gördüm. Ağacın oraya geçti.
Ama şu an evet şu an görünmüyor.
Şu ev turuncu bir şey var.
Hmm.
Şurayı göstersene.
Nereye?
Arkadaşlar şimdi teyzemgilin arkadaşının bir köyündeyiz. Zaten. Daha demin görmüştünüz burayı. Gel. Çıksam bir şey olur mu?
Hayır hayır.
Çünkü ayak basılmış gibi.
Ay olmaz.
Gelsene, bir şey demeyeceğim.
Hayır.
Hazır mısınız?
Olmaz olmaz. Görecekler şimdi.
Ha? Görmesin kimse de. Bak Tarzan. Lan.
Yapma yapma.
Sallanıyor.
Yapma. Şşş, bırak.
Uçuyorum.
Muhammed Emir yapma. Çöker falan şimdi.
Gelin bir şey deneyeceğiz.
Şş, kapat.
Lan kulağıma bir şey gitti. Dokunayım mı? Arkadaşlar birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar, bir terk edilmiş ev daha bulduk. Numarasına bakayım. Uçağı mı diyor? E, zoomlatsana şu kapının numarasını.
Tam görünmüyor ama.
Aş- arkadaşlar aşağı bakın. Ölmeyiz. Zoom'dan çek. Bakın arkadaşlar. Hatta atlarım ben buradan.
Hayır, hayır.
Olmaz mı kız? Arkadaşlar kameraman son kez şurayı göster. Şu manzarayı son kez göster arkadaşlara. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Diğerki videoda umarım görüşürüz. Görüşürüz ve bay bay.